Ne yapıyorsun lan? Kırıtmadan yürü, kırıtmadan yürü.
Ya ne kırıtması be? Kırıtmıyorum ki. Hem kırıttığımı nereden biliyorsun? Yan yanayız. Kırıtmıyorum gerçekten.
Ya sen kırıtmasan el alemin adamı sana niye bakacak ya? Önüne bak.
Ne adamı ya? Hangi adam lan?
La hangi adam diyor ya? Göstereyim de kesişin istersen bir de.
Ne kesişmesi be? Tam bir psikopatsın, saykosun sen Kubat, biliyorsun değil mi?
Da yürü, bağırma sokağın ortası.
Ne vuruyorsun kadıncağıza lan hödük?
Bana mı dedim birader?
Tabii ki sana dedim. Var mı başka hödük?
Ne diyorsun lan sen?
Diyorum ki kadıncağıza gücün yetiyor değil mi? Yiyorsa gel beni döv.
La oğlum seni var ya parçalarına ayırırım, gebertirim la. Kimle konuşuyorsun sen?
Yok ya, yapsana.
La oğlum var ya senin paramparça ederim, demonte bir hale getiririm bak.
Acaba?
La hala acaba diyor ya. Ne biçim konuşuyorsun lan? Sen ne diyorsun lan? Ne biçim bir... Lan!
Bu mudur lan? Bu mu yani? Hepsi bu mu? He?
La oğlum vuruyorum, ağzını burnunu kırıyorum. Daha ben sana ne yapayım ya? Ne istiyorsun sen?
El hareketi yapma oğlum. Oğlum bak döverim seni ha. Vur hadi vur vur vur. Vur. He, yoruldun mu lan?
La oğlum ağzında yumruk varken konuşmasana.
Vursana oğlum. Vursana.
La hala vursana diyor ya.
Aa, acımadı ki.
Acımadım. Nasıl acımadı ya?
Acımadı.
Dur o zaman bakayım. Bu.
Ay ay Kubat'ım, Kubat'ım dur dur dur, yapma, elini kana bulama, yazık adamcağıza ya.
İşte. Hayda. Lan sen konuşma bak, seni ona katarım, ikinizi birden yoğururum ha.
Yok ya gelsene oğlum dövsene hadi dövsene. Kaçma lan kaçma lan kaçma. Allah kaçma lan.
La oğlum bir yere kaçtığım maçtığım yok. Nasıl bir manyak bu ya?
Kaçmasana oğlum Allah Allah.
Kız gülme.
Ay ay ay.
Ya oğlum vallahi
Senden daha saykolar varmış Kubat'ım, görüyorsun değil mi?
Ya bak bu be. Demin yorulduydım valla, bana yardımcı da oluyor, kurban oldum. Keşke her gün, her gün.
Tamam Kubat'ım tamam.
Boğ lan kendini.
Yeter. Stop yeter, hadi gidiyoruz, geç kaldık.
Tamam, boğ kendini.
Tamam bolsun o.
La oğlum adamı 2,5 saat dövdüm, ağzını burnunu kırdım. Öyle ki böyle krem peynir kıvamına getirdim. Asfalta sür ye yani o biçim. Hala arkamdan laf saydırıyor ya.
Yazık sana da yazık ya. Şu ellere baksana davul gibi olmuş ya.
He sorma, bunun için zaten ekstradan bir dövdü. Ondan sonra benim en sevdiğim ayakkabı patlattı bu. Bak sen oğlum ayakkabının haline. Haydi bunun için bir daha döv. En sevdiğim gömleğim yine bak. İpini kaçırdı buradan. Hadi bunun için bir daha döv. Sabaha kadar seni mi döveceğim ben ya? Orada bayıldı öyle.
Ya sen bu işten zevk alıyorsun biliyorsun değil mi? Tedavi olmalısın.
La oğlum Tapir sen nasıl bir manyaksın ya? Madem ki zevk alıyorum niye tedavi olayım oğlum, tadını çıkart. Aptal mıyım ben?
Aptalsın tabii. Akıllı olsan bana sataşır mıydın?
Aha geldi manyak. La oğlum sen ruh hastası mısın ya? Daha 2 saat önce bayılttım ya seni.
Bayılmamıştım ki. Uyuyordum. Kalk hadi kalk, intikam vakti.
Bak ya intikam vakti falan la. Oğlum git yamulturum seni.
Yamulttuğun kadar yamultmuşsun bence. Daha ne yamultacaksın abi be?
Şş, karışma lan sen bu işe. Kalk. Kalk vallahi yoksa ben kaldırırım ha.
Görüyorsun değil mi? Ne kadar gıcık biri ya.
Yine de dövülmemesi lazım bence.
Şş, karışma demedim lan obezingo.
Lan bence de vur gitsin şerefsize ya. Böyle tip mi olur ya?
Ya bak görüyorsun işte. 2 saattir söylüyorum sana. O kadar gıcık bir adam ki insanı bu duruma getiriyor yani.
Doğru söylüyorsun.
La oğlum bak çok yanlış bir adama çattın ha. Adın ne lan senin?
İşine bak oğlum, ne yapacaksın sen benim adımı?
La oğlum ben şimdi seni komaya sokacağım ya. Hastaneye gittiğimiz zaman kayıtlar için ismini soracaklar. Nereden bileyim ben senin ismini?
Ha, kimin kimi komaya sokacağı belli olmaz abisi.
La oğlum bu şimdi bu şekilde konuşuyor ya. Tek bildiği dayak yemek. Gören de kung fu munfu bir şey biliyor zannedecek. La oğlum git hadi ya.
Ne oldu şimdi, ne değişti? Oğlum var ya, elini kırarım ha.
Bak hala elini kırarım falan. Oğlum sen ne biçim bir adamsın lan?
Allah güzel, vur vur vur. Allah, bir de bunu Allah güzel güzel.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.